İyi günler sevgili izleyicilerim. Bugün size rende örneğinin yapılışını göstereceğim. Şimdi ben sizlere ufak bir parça başladım. Çabuk olsun diye. Rende örneğimiz çok kolay. Bir tane yandan düz alıyorum her zamanki gibi. Hemen üç tane düz örüyorum. üç düz, bir tane haroşa ters, üç düz, bir tane haroşa. Örneğimiz lastikten sonra böyle başlanıyor. üç düz, bir ters. Çok kolay ve güzel bir örnek. Şimdi terse geldiğimiz zaman yine aynı ön taraftan ördüğümüz haroşaları düz örüyoruz. Düzleri de ters örüyoruz sevgili izleyicilerim. Ön yüzeyden düz ördüklerimi ters örüyorum. Ters ördüğüm, yani haroşa ördüğümü düz örüyorum. Arka sırası da böyle gidiyor örneğimizin. Yeni başlayanlar için çok güzel bir örnek. Yapması da kolay, zevkli. Şimdi böyle üç sıra ördükten sonra yine ben hep yanlarda bir tane düz alıyorum. Şimdi üç taneyi topluyoruz. Böyle iki, üç. Bunları beraber topluyorum izleyicilerim. Bir tane atıyorum. Haroşa olan yeri yine örüyorum. Yine bir tane atıyorum. Tekrar üç tane düz ördüğüm yeri topluyorum. Ve atıyorum. Tekrar haroşa örüyorum. Yine atıyorum. Atıyorum derken üstüne alıyorum. Tekrar üstüne alıyorum. Haroşa örüyorum bir tane. Yine üstüne alıyorum. Tekrar üç tane ilmeğimizi topluyorum. Bir tane üstüne alıyorum. Hemen haroşamı örüyorum. Bir sıramız böyle. Şimdi arka yüzeye geldiğimiz zaman yine dediğim gibi önden bir tane ördüğüm tersi arkadan düz örüyorum. Bu üstüne aldığım ilmekleri de yine bir önceki sıramdaki gibi haroşa ters örüyorum. Yine düz. Yine üç tane ilmeğim toplamıştık. Attıklarımızla, yani üstüne aldıklarımızla üç tane oldu. Yine düz örüyorum. Yine üç ilmeğimi arkadan ters örüyorum.
Attıklarım, yani üstüne aldıklarımla hepsi üç tane oluyor izleyicilerim. Yine ön yüzeye geldik. Yine aynı düzleri üç tane düzü düz örüyorum. Bir tane araşı örüyorum. Şimdi üç sıra böyle yapıyoruz. Bir gidiyorum, bir geliyorum. Sonra üçüncü sırayı bitirdikten sonra bir, iki, üç tane üçüncü sıraya geldiğim zaman toplama işlemini yapıyorum. Şimdi tersten bir geldik izleyicilerim. Gidiyoruz iki. Bir daha geleceğiz tersten üç. Ön yüzeye geldiğimiz zaman az önceki gibi topluyoruz. Çok kolay bir örgü modeli. Herkesin rahatlıkla yapabileceği bebek yeleklerinde kendinize yelek, hele de ilk örgü örmeyi öğrenenler için o kadar kolay bir örnek ki. Şimdi bizler biliyoruz, belki hiç bilmeyenler bu örneği yapabilir izleyicilerim. Şimdi üç sıra oldu. Bir geldik, bir yüzden gittik, tekrar geldik üç sıra. Yine şimdi örneğimizi toplama yerine geldik. Aynen az önce gösterdiğim gibi yine üç tanesini beraber alıyorum. Bir tane atıyorum. Tekrar araşoyu örüyorum. Yine üçünü bir alıyorum. Örneğim hep böyle devam ediyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. İyi günler. Lastik. Buradan başlamayalım.